Ülke içindeki her bir bölgenin istikrarı Bosna Hersek için.
Avrupa'daki en büyük katliamlardan biri olarak bilinen Srebrenica katliamı üzerinden çeyrek asır geçmesine rağmen Boşnak milletinin en derin yarası olmayı sürdürüyor. Bu soykırım aradan geçen yirmi altı yıla rağmen kurban yakınlarının en derin acısı olarak yüreklerdeki yerini koruyor.
Ponovo se vrati na, na scenu na način da neke stvari koje
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Bosna Hersek'e video mesaj göndererek şehitleri rahmetle andı.
Bugün Srebrenica soykırımını anmak, yüreklerde dinmeyen acıları paylaşmak gayesiyle bir kez daha bir araya gelmiş bulunuyoruz. Aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, kederli ailelerine Rabbimden sabrı cemil niyaz ediyorum. Üzerinden yirmi altı yıl geçmesine rağmen Srebrenica'nın kalbimizde açtığı yaralar halen kanamaya devam ediyor.
Erdoğan mesajında Avrupa ve insanlık tarihinin bu kara lekesinin geri plana itilmesine müsaade etmeyeceğiz dedi.
Acınızı acımız bilip merhum Aliya İzzetbegoviç'in emanetine sahip çıkarak bu soykırımı unutmuyor, unutturmuyoruz. Avrupa ve insanlık tarihinin bu kara lekesinin ne surette olursa olsun geri plana itilmesine müsaade etmeyeceğiz. Savaş suçlusu Ratko Mladiç hakkında geçen ay verilen uluslararası mahkeme kararı soykırımın acısını elbette dindiremez. Mahkeme kararları ne kaybedilen canları geri getirebilir ne de gönüllerdeki yaralara merhem olabilir.
Farklı inançlara sahip toplumların bölgedeki barışı sağlamasında ortak görevinin olduğunu belirten Erdoğan, Türkiye'nin her zaman Boşnakların yanında olduğunu söyledi.
Adaletin yerini bulması da Avrupa'nın kalbinde yaşanan bu trajedinin kurbanlarına ve geride kalan tüm şehit yakınlarına vicdani bir borçtur. Bu bakımdan geçmişi unutmadan, duygularımızın aklımızı esir almasına fırsat vermeden evlatlarımızın geleceği için çaba harcamamız gerekiyor. Buradan tüm siyasileri nefret, şiddet ve ayrımcılık içeren söylemlere karşı çıkarak ortak insani değerler etrafında buluşmaya davet ediyorum. Farklı inanç, kültür ve etnik kimliklerin kavşak noktası olan Bosna Hersek'in iç barış ve huzurunu koruması son derece önemlidir. Türkiye dün olduğu gibi bugün de, yarın da Bosna Hersek'in ve Boşnak kardeşlerinin yanında olmaya devam edecektir.